Motor döndürür müsün?
Senteye bakalım.
Evet arkadaşlar, buradan valflerin de kontrolü yapılıyor. Bujiyi söktük.
Senteye kontrol edeceğiz.
Ustam senteye bakacağız diyor. Zinciri çıkmadan sente atlar mı ustam?
Atar. Yağsızlıktan sıkışan dişli olur.
Evet, çevirdik. Valfler oynuyor. Yandan senteye bakılacak. Motorla ilgili her şeye bakmış oluyoruz galiba, değil mi ustam?
Evet. Komple elden geçiriyoruz. Evet.
Sente işareti mi var ustam orada?
Evet. Şurada kertik var. Şuradaki kertiğe
Şu an denk geliyor mu?
İşte şu üzerindeki işarete bakmam gerekiyor.
Evet, piston üstü noktadayken sente işaretinde olması gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Sentede bir tık atlama var gibi duruyor şu an.
Evet. Sizin için motorun her şeyini söktük arkadaşlar. Siz görün diye. Arora Cuppicino 125.